Merhabalar arkadaşlar, ben Faruk. Bugün Hearts of Iron dört Great War Redux modundayım. Peki bugün ne yapıyoruz? Başlıktan da görmüşsünüzdür zaten. Bugün arkadaşlar Balkanların Prusya'sı olarak geçen Bulgar Çarlığı ile ilk birinci Balkan Savaşı'nı, daha sonra ikinci Balkan Savaşı'nı, daha sonra birinci Harbin Birinci Dünya Savaşı'nın kazananları yanında olacağız. Buradaki tek zor olan kısım şey olacağını düşünüyorum. İkinci Balkan Savaşı. İkinci Balkan Savaşı içinde bir tane taktik var yani. Bunu herkes biliyordur artık. Bu ülkenin eee, şeye buff'ı var. Ata. Şurada bir abi var. Ivan Kolev diye. Bu herif e, güzel bir ata buff veriyor. Ve atlı generalleriniz, komutanlarınız da var. Hemen onları da göstermek gerekirse. Ee, şöyle hemen gözüküyor herhalde. Yok, gözükmedi ama dur bakalım. Kevey Hmm. Pardon bu pardon tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Şok sayıktan sonra ekleniyor. Bu Ivan Kolev abi e, hem kendi komutan olarak da Cavalry ile güçlü hem de e, advise olarak, militarist olarak da güçlü. Yani şu an Bulgaristan'ın zaten elinde e, otuz beş vitlik bir şöyle saçma sapan bir e, şey var. Yani saçma sapan hiç kullansak bile çok pahalı bu. Manpower da su gibi içiyor. Kaynak da su gibi içiyor. Ama kaynaklarımız şu an full olarak başlıyor oyunda. Lan sıkıntı yok. Ama bunları değişeceğiz. Bunlar hatta şimdiden değiştirelim. Geri dönsün manpower'lar falan. Şu biraz harcadı ama. Şu anki atımız da bu on bir bit ama biz bunu yirmi bite çıkaracağız. Topu da çıkaracağız ayrıca. Top basacak bir lüksümüz yok. Tabi bulursak bir yerden falan. Fabrikamız az. Construction speed'imiz eksi. O yüzden sadece direkt askeri fabrika basarak başlayacağım. Zaten üç beş bir şeyimiz var. Onlar da gelsin bari şeye, e, askeri olarak. Gemimiz yok maalesef. Bu dönemde kimin gemisi var ki zaten? Bir e, büyük devletlerim var. Herkesin arasında da büyük. Buradaki herkes de büyük devlet. E, yedinci Edward ölmüş. Bana ne amına koyayım. Balkanlardaki herkes de piç arkadaşlar. Hiç sevmem Balkanları. Yani ee, şu anki Balkan devletlerinin en kanlısını da Bulgaristan yani şahsen. Yoksa Sırplar, Yunanistanların götüne Fırat boru sokayım yani. Bulgarlar da bilmiyorum biraz sanki gariban kalmış. Bir de Birinci Dünya Savaşı'nda falan şey kalmışız falan. İttifaklar da sikerim ittifakını. İkinci Balkan Savaşı'nı kazandıktan sonra arkadaşlar buradan Ferdinand'ın kuralları cart curt gidiyor. Balkan hegemonyası dedikten sonra burada Bizans yolu açılabiliyor. Ee, ben Osmanlı'yı yiyebilirsem ki zannetmiyorum.
Elinize vereyim o zaman.
Askeri şey atlayabilirim. Ee, kural. Yasa ancak şurada ilk fokusumuza zaten biz direkt yüzde beşe atıyor. P P'yi oraya harcamaktansa başka yerlere falan harcayalım. Hatta direkt şey alalım. Militarist Sef. Burada atak da alabiliriz ama ben biraz daha defansçı oynamayı tercih ediyorum. Tabii isteyen istediği gibi oynar. Çünkü ee, ikinci Balkan Savaşı'na direkt odaklanmalıyım. İlk Balkan Savaşı'nda line ataktık bir şey. Osmanlı bu kadar kişiye şey yapamıyor. E, dayanamıyor. Korkuda kaç tane ülke var yani sonuç olarak. Ekonomimiz kötü arkadaşlar. Tarım ekonomisine dayalıyız. Tabii yani daşacak kadar ülkeyiz yani. Bu ne olacak ki? Şimdi arkadaşlar Balkanların geleceği için Makedonya falan. Makedonya sorunlarını hallediyoruz. Ben tabii historical devam edeceğim. Herhangi bir non-historical bir şey yapmamaya çalışacağım. Hemen buradan yüzde beşlik şeyimizi alacağız. Recruitable Population.
Sadece zaten yüksek manpower'ımız var bence bu, bu ülkeye göre. Onu da halletmiş olacağız tamamen. Bir tane şunu aldım. Bir tane de dog. Hatta dur bir, bunu niye açalım? Piyade basmayacağız. Infantry. Bari factory output alalım da. Şuradan gelen üç beş silahı da şey yapalım. Depoya atalım. Hatta şöyle yapalım. Şunu da al sen. Top basalım. Çünkü birliklerimiz için top ekleyeceğim. Ama support olarak üç beş bir şey top bassın. Şuradan da ee, bir şeyler yine geldi. Sırplar reddetmiş arkadaşlar bizim isteğimizi. Historical'ı seçeceğim ben. Bir andan historical bir şey yapmayacağım. Şuradan savaşa kadar toplayabildiğim kadar silah toplayacağım ayrıca. Bu önemli. Depoda ne kadar silah varsa o kadar iyi. Ben ona bakıyorum şu an. Atlı eee, şeyimizi hemen bir düzenleyelim. on altı bit. on sekiz, yirmi bite çıkardık. Bir tane yok. Biraz daha X P biriksin. Şey yapacağım daha sonra. Top ve kürek de ekleyebiliriz. Hatta şu üçünü birden ekleyelim direkt de. O support ekmen o kadar yeteceğini düşünmüyorum. Buradan yüzde beşlik şeyimizi aldık. Yasamızı aldık. Hemen devam ediyoruz. Buradaki ana amaç bir şunu almak. Cavalry taktik. Bu bize e, dediğim gibi o güzel şeyi veriyor. Komutanı verecek. Ve evet, Sırpların sıkıntısı devam ediyor. Onların bize bir önerisi varmış. Makedonya'yı arkadaşlar bölebiliyormuşuz ama e, de daha çok istiyoruz. Bu historical seçenek diye. Tamamen historical olsun diye. İşte Sırp Bulgar e, aralarının kötüleşmesi burada başlıyor. Yavaş yavaş. Ama mecburlar bizi almaya. Çünkü biz e, Balkanlardaki en güçlü ordu bize ait. Şu, şunlara bak. Bunlara baksak Osmanlı tümeni et. Baksana Osmanlı'ya amına koyayım. Bir ayrıca C H P var burada. Evet, kurduğum moddan kaynaklı bir sıkıntı çıkmış. Kusura bakmayın ama değişen bir şey yok arkadaşlar. Hala aynı Osmanlı görüyorsunuz. Sadece bir İttihat ve Terakki C H P logolu. Evet, Sırplar arkadaşlar anlaşmayı yapıyoruz. Bizden War Support ve P P kısıyor ama e, birbirimizi garantiyoruz falan. Birbirimizi Avusturya'dan falan korup askeri güvence aldık kar karşılıklı. Ve bu şekilde şeyi kurmuş ilan kurduk herhalde, bakayım. Balkan Ligi'ni ilan etmişiz, kurmuşuz. Yunanistan'dan katılmış, o da yakında katılmış. Sırbistan yerliyor zaten de lideri biziz tuhaf bir şekilde. Eski Great War'da lideri Sırbistan oluyordu. Hemen buradan güzel bir experience aldık. Atlarımızı bir düzeltmeye gidelim. Hemen top ekle. Şunu ekle. Bunu e, okeyledim. Bakalım ne açımız var. Evet, dediğim gibi support ekmen açığımız var. Ayrıca Yunanistan da girdi. Şu o zaman topu basmayı bırakalım. Top çıkarınca birliklerin içinden çok fazla top arttı. Bir tane o zaman şey alalım biz. Silent Workhorse. Zaten olan P P'miz daha da çok arttıralım. Artık arkadaşlar herhangi bir e, tıklayarak direkt girebiliyoruz şeye, Osmanlı'ya. Bulgaria militarizm aldık buradan. E, bu arkadaşlar bize çok güzel. Yine yüzde ikilik bir manpower. Bu sadece yani şeyimiz bitmiyor. Manpower'ımız bitmiyor. yüzde beş yasa beleşten geçiriyor. Bir de yüzde iki kendi militarizm e, buff'ımız var. Ayrıca şuradan devam edeceğiz. Buradan güzel şey silah kasacağız. Cavalry taktik bittikten sonra hatta durun bir şunu da alalım.
Cavalry taktiği aldık arkadaşlar. Artık e, şu Ivan Kolev aktif oldu. Bu adamı kesinlikle alacağız. Bu zaten bizi bayağı güçlendirecek. Üstüne Üstüne <laughs> e, kriz de çıktı.
Още наредите!
E, Ivan Kolev gördüğünüz gibi geldi. E, kendisi dört seviye. Herhalde en yüksek değil mi? Aynen en yüksek. Çok iyi. Bir de buna bir general atarsın.
Готови!
Şu abi al geç. Bunlara bir de Cavalry ile expert kasarız. Ha, bunun var hatta yani. Direkt şunu verelim de. Gördüğünüz gibi bayağı iyi oldu. Hatta artık şey cephesine yayılalım.
Разбрано!
Ama durun. Ee, Sırbistan cephesine yayılmayın.
Заповеди, командире!
İkidir aynı hatayı yapıyorum. Heh, tamam. Sırbistan cephesine yayılalım. Hatta ordu basalım. Ee, şöyle yapalım ha. Biraz öncelik vereceğim şeye. Tüm şey şuraya gitsin bir gelen her şey. Buradan e, fazlasıyla Cavalry katmamız lazım. on tane buradan gelse yirmi bir tane oluyor. Çıkarız çıkarız. Sıkıntı yapmaya gerek yok. Şuralardan da kesinlikle alın bir şeyler bu arada. Ben buradan bakıyorum beğenilecek bir şey var mı? Static Warfare alacağım. Max Enchantment ve Enchantment Speed falan arttırıyor. Güzel olur. Şurada Cavalry Unity bayağı bir şey yapıyor. Ee, kısıyor. Hatta bunu direkt alacağım. Supply'ı kıs kısıyormuş. Core topraklarımızda. Hatta penal, evet, penaltısını kısıyorum zaten. Unit design'ı azaltıyor ve e, atlı atağımızı arttırıyormuş. Bunu kesinlikle alın bence. Yani bu alınması gereken bir şey. Başka bir şey alınabilir mi diye bakıyorum da yine yine Enchantment Speed alabiliriz de gerek yok. Yorum başka bir şeyler var mı var mı diye. Şu iyidir. <coughs> Öyle ve evet İtalyanlar arkadaşlar şeyi yaptı, çıkarmayı atacak.
Заповеди, командире!
Normalde direkt ben şimdi saldırabilirim ama acelesi olduğunu düşünmüyorum. Acelesi yok yani. Yak, ha, erken davranmışsın da önce sonra davranmışsın. Doctrine şunu alacağım ya. Organizasyonumuzu arttırmak için. Balkan, Prusya. Normalde ekonomide gidebilirim de ekonomi çok da önemli değil şahsen. Zaten şuradan Osmanlı ekonomisinden bir üç beş bir şey gelecek. Onlardan bir şeyler yaparız. Evet ve Balkanların Prusya'sı şeyini alalım. National Spirit'i buff'ımızı alalım. yüzde on beş organizasyon çok iyi. Evet, yirmi Division ile iki yüz yirmi iki bin ordumuz var. Bunların altmış sekiz, otuz sekiz yani berbatlar işte. Bunlara karşı kesinlikle bir üstünlüğümüz olacak. Ee, ancak bunlar ikinci Balkan'da biraz güçlüler. Onlar orada bir sıkıntımız olacak. Hemen e, bin üç yüz silah çök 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 çök, bir de Sırbınmış. Sırbı güçsüzleştirerek üç, üç ayda gelsin.
Güzel. Silahı bayağı hallettik. Ancak support ekipman bir tık, bir tık değil, bayağı kötü. Ada isyanı var, o çıktı şeyde. Osmanlı'da yakında bize gireceğiz demek ki. Bu Osmanlı'da bu çıkınca genellikle saldırıyorlar. Evet arkadaşlar. Ee, yirmi gün içerisinde Osmanlı çöküyor. Arkadaşlar, ee, Ottoman Bismarck'ın burada bir sözünü gösteriyorlar. İşte Bismarck demiş ki Balkanlardaki aptal yüzünden büyük bir savaş çıkacak falan diye. Burada hemen şöyle bir paket atılabilir aslında.
Готови!
Şöyle.
Ведом марш! Заповеди, командире! Разбрано! И аз ще олово!
Evet, Osmanlı askerleri arkadaşlar kötü bir şekilde pakette kalarak vefat ediyorlar. Baksana abi, bir sürü adı şeyde kaldı. Evet, Rusya'dan arkadaşlar yedi yüz elli support ekipman. Evet, bu çok iyi oldu. Bu neden iyi oldu? E, support ekipman açığımızı büyük bir ölçüde hallettik. Ayrıca silah almaya devam da ediyoruz. Ee, askerler şuraya gelseniz daha iyi sanki ama.
Готови!
Evet arkadaşlar, Osmanlı e, surrender verdi. Bir süreden şurada cephede oturduk derken adam surrender'ını çaktı.
Внимание!
Ee, hemen şuna gitmeyeceğim. Neden derseniz şu anlık ordumuz yetmez yani.
Готови!
Sadece şey bile doldurmaz.
Да!
Osmanlı cephesini bile doldurmaz. Burası o sekiz asker Osmanlı cephesine yeter gibi.
Какво ще наредите?
<laughs> Ama bak şüpheli, yeter gibi. Hemen bir şeyde ordu daha çıkarmamız lazım. Acilen hem de. Buradan gelen on bir Division'da Roman cephesine koyacağım. Kaydırmam lazım bir yerlerden artık. Sivil fabrika alacağım. Normalde şey almaya giderdim. Ee, askeri. Ancak şu an sivilde daha çok ihtiyacım var. Satın, satın almalarla uğraştığımız için. Bu sekiz tane asker umarım Osmanlı cephesine yeter.
Разбрано!
Yani sıkıntılı bir durum. Silah tüfek yetişmiyor hiçbir türlü. Ne kadar dört yüz binlik bir ordumuz var. Bu orduyu kullanırsak savaşı kazanırız. Şuradan daha da teslimat lazım. Silah cidden çok sıkıntıdayız. Şöyle çıkarabildiğimiz kadar ordu çıkardık arkadaşlar. on iki Division Roman cephesine. Şöyle bir daha bir çizelim de. Sizler buraya şöyle, tamam mı? Tüm Roman boyunca Nerede?
За движение!
Zaten bunlar atak vermeyecek. Osmanlı cephesi defans olacak.
Да, командире!
Bu iki tane yaran da cephesi defans olacak da. Bunların ordusu çok be. Ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Bu kadar eksideyken özellikle. Şu fokusa bittikten sonra artık Balkan Savaşı çıkaracağım zaman bin dokuz yüz on dört oldu. Yani şey başlayacak. Great War.
Готови за движение!
Ya ana cepheden yarılmadığımız sürece bence iyi gideriz. Hadi gitmeye başlayalım arkadaşlar. Hemen o gelen bir sivilde hemen askeriye bakalım. Evet. Sırp claimlerini Ohrid'i istiyormuş. Ohrid diye bir yerimiz varmış. Neresi hiçbir fikrim yok bu arada. Ohrid nerede lan? Ha şurada. Biz buraları falan istiyoruz. Evet şurası bizimmiş. Ver diyoruz. Onlar da vermiyormuş. Tamam gelin kardeş gelin. Umarım. Umarım kaybetmeyiz. Öncelikle biraz defans yapacağız. En azından silahımız dolana kadar. Ee, umarım yapabilirim bu arada yani. Of, çok umarım dedim ama cidden sıkıntılı bir durum. Ve evet arkadaşlar, ikinci Balkan Savaşı hayırlı uğurlu olsun. Hemen bir başladık savaşmaya.
Прицел!
Hemen şöyle bir şey vereceğim. Evet, Romanlar saldırdı arkadaşlar. Romanların saldırısı gereksiz bir saldırı. Hemen bir fabrikaya, ne kadar fabrika bulursak hepsi de silah alıyoruz abi. Bu yani başka şekilde affetmezler bizi burada. Hemen bir itme girişimine bulmak istiyorum şahsen.
Какво ще наредите?
Şöyle bakalım çaprazlı.
Продължавайте напред!
Evet arkadaşlar, Osmanlı savaşa girmiş oldu bu, bu şekilde.
Напред! Отблъскваме ги!
Osmanlı atak dener. Kesinlikle dener. Osmanlı yaracak gibi sanki ama oraya da bir force attack verelim.
Продължавайте!
Şu Romeni yarmamız lazım bizim direkt. Güzel, Romeni yarmışız.
Внимание!
Hemen şöyle yapalım. Bir de şuradan ilerleyelim.
Пазете дистанция!
Evet, çok güzel. Buradan Bükreş'e girdik.
Яще улово!
Ancak şurada bir e, paket yeme sıkıntısı var.
Тръгваме!
Onu da hemen bir halledelim. Kayıplara bakmak gerekirse on sekiz bine elli iki bin. Romanya'dan biraz dayak yemişiz gibi duruyor ama bir şey olmaz.
Заповеди, командире!
Romanya'dan ilerlemek zorundayız arkadaşlar. Yoksa bu savaş bitmez. Ve Osmanlı'dan yalan hayvan gibi vuruyor.
Продължавайте!
O ayıyı durdurmanın başka bir şeyi yok yani.
Готови!
Hatta şöyle yapalım.
Заповеди, командире!
Şuradaki biraz daha askeri biz Roman cephesine kaydıralım. Burası zaten dayanıyor bayağı bir.
Какво ще наредите?
Şöyle bir tutalım.
Готови за движение! Мирно! Заповеди, командире! Готови за движение!
Şöyle güzel bir şekilde ilerliyoruz.
Готов!
Заповеди, командире!
Ee, hemen buradaki birliklerin bir kısmını Osmanlı cephesine gönderiyorum.
Готов!
Bir kısmını da hala burada tutuyorum.
Готови!
Çünkü bu e, yavşak bir daha giriyor savaşa.
Пазете дистанция!
Evet, Osmanlı savaştan çekildi arkadaşlar.
Внимание!
White Peace attık. Yenemedi bizi. Ee, ne yapalım? Burada da bir kısmını şöyle çekelim de yine bu Osmanlı girer belki savaşa.
Готови! Заповеди, командире!
Ne oluyor bilmiyorum bunun devamında. Şöyle savunma hattı yerine artık bir şey yapalım. Cephe çizelim.
Какво ще заповядате?
Evet, bu bir daha giriyor savaşa.
Заповеди, командире!
Bu yavşak. Tam bir piç olduğu için. Şuradan bir üç askeri ben buraya kaydıracağım. Şuradan yaracağız.
Продължавайте атаката!
Şöyle yapalım hatta. Şuradan bir tanesi Bükreş'te gitsin.
Какво ще наредите? Да, командире!
Şöyle gitsin. Şöyle sen şurayı tut.
Готов! Ведом марш! Внимание!
Şöyle yapacağız. Şuradan gelen atlı da şöyle gitsin. Şöyle gel. Tamam, güzel.
Какво ще наредите?
Şurada şöyle girsin. Şurada bir paket, paket denemesi.
Тръгваме! Внимание!
Şöyle geri kalan yerleri de alalım. Güzel bir mikro ile bunu da hallediyoruz arkadaşlar.
Готови!
Evet. Bu Romanya düştü. Romanya ordusunun hepsini şimdi buraya kaydırıyoruz.
Готови!
Şuraya eşitleyelim cepheleri hatta.
Тръгваме!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci Balkan Savaşı'nı da çok güzel bir şekilde kazandık. Şöyle gördüğünüz gibi hayvan gibi topraklarımız oldu.
Готови за движение!
Bence çok kaliteli bir savaştı.
Да, командире!
Osman Osmanlı bir denedi falan, olmadı. Ee, ve Bulgarların aslında e, Birinci Dünya Savaşı'nda ve İkinci Dünya Savaşı'nda ise toprakları almış olduk. Devamında artık şeye bağlıyor. Ee, işte dediğim gibi Bizans yoluna bağlıyor. Onu yapmak için benim N T'de falan katılmam lazım. Onlar çok ayrı meseleler. Zaten ben Power'da su gibi içtim. Savaş büyük bir savaş oldu. Kolay bir savaş olmadı. Ama buradaki küçük devletleri yendik. Gördüğünüz gibi hepsi minik minik ülkeler. Buraların bunlar kim sanki? Şuna baksana. Yok yani, şuna bak. Almanya kötü çıktı yani. Normalde gerçek Almanlar Paris önlerine falan geliyor, şuralara falan. Bizim Alman'a bak. Bizim Alman iyi çıksa zaten ben de bir şeyler yapacağım. Osmanlı'ya da yardıma da gidebilirdim aslında. Osmanlı biraz fazla daralmış gibi. Ama Rus cephesine itme kararı aldık. Bilmiyorum ya, ben burada bırakacağım. Bir deneme yaptık, olmadı. Ee, Birinci ve ikinci Balkan Savaşı kazandık. Birinci Harbi kazanamadık. Buradan ya devam etsem iki sene daha böyle cephede takılırız. Daha daha Rus'u itemiyor Almanya. Bu da itilir buralara falan işte. Olacağı bu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın.